Yavaş yanıma döker.
Burası derin ha, korkuyorum da biraz. Ama hem aniden çıkacaksın.
O zaman, o zaman şey yapma. Şey ya.
Heh. Heh. Kadir Bey.
Gel amca.
Kadir Bey. Böyle manzaralar her zaman bulamazsın ha.
Gel.
Bak hadi bak hadi. Oh.
Güzel değil mi?
Bekle geliyorum. Ah. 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 Kadir Bey.
Bu çakmaktan daha hayır yok.
Sigara içiyorsunuz ha burada.
<laughs>
Gölün ortasında.
İçecektik. <laughs> Kısmetse.
Ah. Ah. Ah.
Yok ya.
Uh. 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 Arkadaşlar bugün bayram. Bayramın birinci günü. Bugün Bostalsee'de eh, Kadir Bey'le
yüz metre dalış yapıyoruz. <laughs>
eh, yüzüyoruz. Eh, yapacak bir şey yok. Bugün de böyle olsun. Eh, aslında deli her gün bayram. Kendinize iyi bakın.
Sağlıcakla kalın, iyi bayramlar dileriz. Şöyle etrafı da alalım. Burası da bayağı derin ha. Bakayım dur boy vereceğim. <laughs>
Bayram mesajı versene. Bir bayram mesajı ver. Güzel bayram mesajı.
Ya ya hacı.
Bayramın birinci günü. Bostalsee'ye geldik. Burası güzel bir göl. Güzel bir bayram oldu. Değişiklik de oldu. Cümleden herkesin bayramını kutlarım. Nefes nefese kaldım.
Kısmet isterdi ki Türkiye'ye gelelim ama olmadı, nasip olmadı.
Olmadı, <laughs> olmadı. Uçağımız iptal oldu. Karantina muhabbeti çıktı. İptal ettik.
Hay.
Yarın eş, dost, akraba hepsini ziyaret edeceğiz inşallah. Bugünün keyfini çıkarıyoruz. İyi yoruyor la burası.
Filmen. Nicht filmen.
Ne ne?
Ne diyorlar? Ne diyor ki?
Ee,
Beni çekme mi diyor?
ne filmi filmi çekme diyor ya.
Es ist schon passiert. Ja, sie geht extra auf die, vor die Kamera. Was soll ich machen?
Nein, sie sagt, sie sagt, die Kamera geht kaputt bei mir.
Hä, vielleicht wirst du entdeckt.
Nein, sie sagt, die Kamera geht kaputt wegen mir.
Nein, im Gegenteil, vielleicht wirst du entdeckt.
Ja, vielleicht, vielleicht.
Ne diyorsun öyle?
<laughs> Die Frauen halt, was will ich machen? Kadir Bey.
Ya amca.
Şöyle güzel manzaralar yakaladım sana.
Ya. Oh. Yordu beni su ya.
Yoruyor la, yoruyor valla.
Acayip.
Levent'ciğim, buralardan video falan istiyordun, fotoğraf istiyordun. Bak sana akşam gönderirim bunları. Bizim Saarland bu şekilde. Beğenmediğimiz Saarland gene var ya, bazen cennet köşesi.
Ya.
Kıymetini bilmiyoruz bazen değerlerin. Bazı güzel değerlerin kıymetini bilmiyoruz. Aslında buralar var ya, on numara beş yıldız. Baksanıza. Karşı tarafta oteller falan var. Şu görmüş olduğunuz beyaz evler. Oralar oteller falan. Falan fıstık. Buralarda iki üç hafta uzak yerlerden iki üç haftalığına otellerde kalanlar var. İleride yatlar, matlar, tahtlar var. Bir şekilde bir şekilde böyle yani.
Tekrar tekrar söylüyorum. Bugün bayramın birinci günü. Herkesin bayramını kutlar.
Hayırlara vesile olmasını dileriz.
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öper. Cümleden selamlar, saygılar sunarım. Güle güle. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.